Fabrikasına girmeye çalışan Ruslar iki asker tarafından durduruldu.
Bir şey ben tutayım. Tutayım bir şey ben.
Ardından çıkan kısa çatışmada iki Arnavut askeri hafif, 3 Rus vatandaşı ise ağır yaralandı.
Nerede?
3 Rus vatandaşlarından bir tanesi önceki yıllarda Avrupa'da onlarca ülke gezmiş ve fotoğrafçı. Sosyal medyada Arnavutluk'ta yaşanan olaya ilişkin bir başka paylaşımda ise bir kadın 3 Rus ajanın Ukrayna'dan bu görmüş olduğunuz spor araçları
Gel. Ne? Pis, pis, pis. Gel. Pis, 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 pis. Ne? Gel. Dağ kedisi. <laughs> Gel. Ne? Gel buraya. Beşiktaşlı. Pis, pis. <laughs> Oo. Bak buralar böyle. Gel. Pis, pis, pis. Gel.
Aa, ben de seveceğim.
Sen. Hı, bir tane daha geldi. Gel.
O da böyle.
Gördün mü? Bunlar vahşi kedi.
Ben bunun adını minik koyayım. Ama bize saldırmıyorlar.
Yok, bizi seviyorlar. Onlar biliyorlar biz onları seviyoruz. O yüzden bize saldırmıyorlar. Değil mi?
O kadar da vahşi değiller ya.
Değiller.
Aslında hiç vahşi değiller.
Değiller, değiller. Bak bak bak, çok tatlı bu kız.
Vahşi oldukları için.
Oh. Kız mısın lan?
Evet, bu kız.
Evet, kız. Suratları ince oluyor kızların böyle. Uzun oluyor. Değil mi kaç? <laughs> Ama fazla şey yaparsak tırmalayabilir.
Erkeklerin için.
Rahatsız edersek. Bak o da orada.
Nerede?
Hah.
Çok tatlı. Ben bunun adını koyacağım.
Bu da burada. Bu da burada. Başka var mı?
Yok, sadece iki tane var. Oh. Baba, ben bunun adını Pamuk koyacağım.
Bunun adını Pamuk koydun. Ha, onun adını ne koydun?
Onun adını...
Tüy yumağına benziyor değil mi?
Evet tamam. Onun küçük hali. <laughs>
Bak bak bana sürülüyor bak bak. Bak bize sürülüyor bak.
Ya dedi ki. Herhalde o sevimli. O erkek mi?
Peynir mi versek buna? Etimiz de kalmadı. Neyse.
İkisi de.